Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Home Tycoon oyunundaki gizli şifreyi göstereceğim.
Sanki öyle bir tipim var gibi geldi bana.
Bu arada arkadaşlar burada benim bir milyon liram var, görüyor musunuz?
Ortaya koyamıyormuşsun gibi geldi.
Bakın yani şunu alacağım.
Evet olmuştum hocam.
Hani şurada bir heykel var ya, onu almama çok az kaldı. Birkaç yüz lira kaldı onu almam için arkadaşlar.
Hı? Ne?
Bütün evi tamamladım ben bu arada. Tek şu kaldı gördüğünüz üzere.
Röportaj devam edecek o üç.
Hepsi bitti. Bu oyunu ben yıllardır oynuyorum zaten. Roblox'a başladığımdan beri oynarım. Bu aralar çok girmedim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki tabi bilmeyenleriniz için de öğrenmiş olursunuz. Burada gizli bir yer var ve orada bir şifre yazıyor. Ben o şifreyi biliyorum. Şimdi ben sizlere o şifreyi göstereceğim. Ya bu da çok hızlı arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Şu tarafta mıydı acaba? Ya of, evin içine giriyordum. Telefonda da ne kadar iğrenç oluyor. I-ı, bu tarafta değil. Ha, şu tarafta. Arkadaşlar ben bu şifreyi nasıl buldum? Ee, her yere böyle yerlere böyle bir şeyler koymuşlardı.
Ты об этом не скажешь.
Onları topladığımda bu işte bulduğum sayı çıktı. Nerede ya? Gitmiş mi? Oha, gitmiş mi? Dur bir ya. Bence şu taraftaydı ya. Ben yanlış şey yaptım. Aha da orada. İn in in.
Ne yapayım, ofisim yok.
Buradaki şifre arkadaşlar ne biliyor musunuz? seksen bir seksen bir kırk iki.
Ekibimi ikiye böldüm. İki ofisi onlara verdim. Ayrı ayrı eşit şartlarda yarışsınlar istiyorum.
Bakın seksen bir kırk iki.
Hepsi. Ben de kardeşimin yanına geldim. Ayıp oluyor ama.
Şuraya tıklıyorsunuz.
Ortada kalmışım, sana sığınmışım.
Tıklayamadım. Bakın tıkladığınızda ne oluyor? Bakın durun. Bakın. Şöyle.
Ee, Abi ne yapıyorsun? Aa, düştü.
O orada şimdi patlayacak. Hı.
Aslında üç değil de iki kişi var. Gözüme kestirdiğim iki kişi var.
İşte şifre bu. seksen bir kırk iki.
Yani
Hmm, gitti.
ayrı ayrı insanlar mı?
Ha. Puh.
Yoksa birbirine benzeyen
Puf. Şimdi burada böyle alevler oluyor.
bir kişi getireceğim, bir bakarsın.
Öldüm. Ha. Bu sonra gidiyor arkadaşlar. İşte şifre bu. seksen bir kırk iki.
Yani topla şu eşyalarını, tezgahını başka. Senin oryantasyon mevzularına giriyor o açıdan.
Tekrardan gidelim isterseniz.
Hadi doktor, hadi, hadi. Al oyuncaklarını, git tezgahını başka yerde.
Biz çok fazla aradık adayla.
Hadi tam yerine koydum.
Eskiden tabii. Bulamamıştık bir türlü, ben buldum.
Hadi ben çalışacağım.
Ve bunu adaya da söyledim ayrıca.
İyi hadi. Oyun oyuncaklar sana emanet.
İşte böyle arkadaşlar. Bunu göstermek istemiştim ben. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.